Dur dur böyle başlayacağım. Peşime hiç sormayın ki. Ölüm bekler oldum. Beni bekleme annem. Belki hiç gelmez oldum. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Huzuru buldum döndüm yüzüme. Evet arkadaşlar, güzel bir başlangıç oldu. Ee, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Ragdoll ama farklı bir şekilde araba çıkarttım lan. Tofaş mı lan bu? Tof Tofaşsa kafayı yerim, dur. Onu bekler oldum. Bunu bekleme annem, belki hiç gelmez olur. Tofaş mı değil aga be. İsterseniz artık aa, bu arada abone olup like atmayı unutmayın diyecektim. Araba yan döktü, çamura battı. Ana taksici oldum şimdi. Olamadım. Dur lan. Çöp. Ne haber lan çöp? Peşime hiç sormayı yaşayamadım ki. Ölüm bekler oldum. Beni bekleme annem. Belki hiç gelmez oldum. Eşimi sormayı hiç yaşayamadım ki. Ölüm bekler oldum. Eş, beni bekleme annem. Belki hiç gelmez oldum. Çok iyi ya. Buradan niye çıkamıyoruz la? Ben kesin bunu zar zor editleyeceğim. Editlemeler çok zor, o yüzden editlemiyordum. Kesin bu videoda editleme yapacağım. Çarpı. Allah, bu araba çok kötü. Kötü bu, kötü. Oh shit. Ulan araba mı sürüyorum, drift mi atıyorum belli değil. Sanki gerçekten drift atıyorum lan. Biz en iyisi normal bir şekilde mot motor değil de araba sürelim. Matrio oy. Jeep arabası mı lan bu?
Lan! Bomba varmış, görmedim aga ya. Arabada döndüm, Mevlana gibi dövüyor. Dönüyor. Mevlana gibi dönme lan. Bomba varmış, haberim yok. Yaşımı sormayı hiç yaşayamadım ki. Ölüm bekler oldum. Belki hiç gelmez oldum. Derin mi? Derin. Derin. Araba girer mi buraya? Girerse ben şok. Girmez değil mi? Girmez, o yüzden şöyle yapacağız. Eşim sormayı hiç yaşayamadım ki. Ölüm bekler oldum. Belki hiç gelmez oldum. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. Huzuru buldum döndüm üzüme. Lav varmış. Lav olduğunu bilsem hiç girmezdim. Lan oğlum lavın içine girdim. Çıkarttın lan beni. Abi lav varmış, ben nereden bileyim? Yanıyorum. Reset atmam gerek. Mağaraya düştüm ya. İşte gidiyorum. İşte gidiyorum üzüme. Oh my god. Çık çık çık. İşimi sormaya hiç yaşayamadım ki. Ölümü bekler oldum. Kuş oldum, uçtum. Bastım, atladım. İşe yaramadı. Patladım. Bak ben de basacağım. Bastım. Oldu. Ana yere düşmedi. <laughs> Çok eğlenceli lan bu. Ragdoll fiziğinde niye yok lan bu? Aşağı bırakıyorsun direktman düşüyor.
Aa, <laughs> çok korkunç. Düşünsenize arkadaşlar, gerçekte bunu yaşıyorsunuz. Çok korkutucu olmaz mı? Amazon Prime olarak uçuyorum. Kanatlarım var ne olsa. Jetpack'im daha doğrusu. Araba. Belki hiç gelmez oldu. Bir çekiliyoruz aş. Bir çekiliyoruz, bir aşağı iniyoruz. Bu ne ya? Başladım mı kardeşim? Lan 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 lan. Bir an sandım düşeceğiz. Burada düşürüyor. Traktör fiziği gibi. Helikopteri gördüm. Dur lan, bu şekilde helikoptere ışınlansam ne olur? <laughs> Dur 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 yapacağım. Jumping Earth Burning. Şimdi. Uuu, hayır. Gidiyor. Bastık. Helikopter. Atladık. Çok hızlı. Uy, çok iyi oldu ha. Çok hızlı çekti. Bunu tek yapan YouTuber ben olabilirim. Tamam lan, yeter. Vay. Kurtarın beni. Gebereceğim şimdi. Uy. Arkadaşlar, editlemekten sonra çok hızlı, çok yavaş şey oluyor yükleniyor editlemesi. Editledikten sonra. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Son kez bir havalara uçalım. Ve döndüm üzüme yapalım. Ben kaldım. Ya.